Cumartesi akşamlarının vazgeçilmez yapımı Kardeşlerim başarıdan başarıya koşuyor. Yüksek izlenme oranlarıyla televizyon izleyicisinin gönlüne taht kuran Kardeşlerim bu başarısını sosyal medyada da perçinliyor. Instagram'daki takipçi sayısı 1 milyonu aşan Kardeşlerim için düzenlenen kutlamada güne özel hazırlanan pastanın mumları ekip tarafından birlikte üfleniyor. Pasta kesiminden hemen önce Dizi TV olarak oyuncularımızla heyecanlarını paylaşmak istiyoruz.
Bizi yalnız bırakmayan, destekleyen seyircimize çok teşekkür ediyoruz. Ekip arkadaşlarımın da duygularını almak istiyorum ben. En sevdiğim kısım.
Herkese çok teşekkür ederiz bizi yalnız bırakmadığınız için. Hepinize sonsuz teşekkürler.
Bizi severek izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz.
Ne olacak şimdi? Ha? Ya gerçekten duyan biriyse, ya gerçekten Ömer'e söylerse?
Ne yapacağımızı düşünüyorum. Bir sakin ol.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Bana ne oğlum? İster değiş, ister değişme. Çok da umurumaydı. Ben duyduklarımdan hoşnut değilim.
Ya kardeşlerim benim ya. Ya koğuş arkadaşım benim.
Röportajlarımız esnasında kardeşlerimin kızılan karakterlerine gelen takipçi tepkilerini merak edince Yiğit Koçak bakın mikrofonu kime uzatıyor.
Kızılan bir karakter mi?
Yani kötü karakter olmak, evet, bazı dezavantajları var. Ama benim açımdan daha önceden de söylediğim gibi bir dezavantaj olarak görmüyorum ben açıkçası bunu. Yani arkadaşlarım da bilmiyorum, hani dışarıda bir tık daha sevilmeye başladı gibi ama hani sanki bizim çocuklar da yavaştan sevecek beni gibi duruyor.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmese de gideleri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş, hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş, yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum.
Mikrofonumuzu hızlı hızlı gezdirip ekipteki herkesin hislerini öğrenmek istiyoruz. Dizinin favori ikilisi Astor.
İkimiz de çok mutluyuz. Sosyal mecramızda galiba 1 milyon takipçi ulaşmış. Çok teşekkür ederiz.
Aynı şekilde.
Hatırı sayılır hayran kitleleriyle kardeşlerimin aykırı ikilisi Ayberk.
Diğer arkadaşlarıma da ekleyerekten 1 milyon kişiye tek tek çok teşekkür ediyorum.
Yani diyecek çok bir şey yok. Mutluyuz, gururluyuz. Müteşekkiriz herkese. Çok sağ olun.
En büyük alkış tabii ki küçük yaşına rağmen sahici oyunculuğuyla hepimize duygulu anlar yaşatan Aylin Akpınar'a.
Bizi takip eden 1 milyon kişiye çok çok teşekkür ederiz.
Abi! Ben abime sarılmaya gidiyorum. Ömer?
Ekibe bu sezon dahil olan, hayat verdikleri karakterle hikayeye yeni bir soluk getiren iki genç oyuncu Nilsu Yılmaz ve Eren Ören.
İkinci sezon katıldım ama gerçekten çok güzel bir aile burası. Herkes çok sevgi dolu ve çok yardımsever. Herkese teşekkür ederim.
Ben de son katıldım. İkinci sezon dahil oldum. Zaten çok büyük bir kitlesi vardı. Çok beğenerek herkes izliyordu. Bu ailenin parçası olduğum için de çok mutluyum.
Yani çok pahalı bir şey bu. Yani benim kendi gücümün yetip alamayacağı bir şeyi kalkıp senin alman çok saçma.
Ömer şimdi çıkmak için hazırlanıyor. Buluşacaklarmış.
Buluşacaklar mıymış?
Evet. Ömer not ederken ben de not ettim adresi. Var bende adresi.
Bu güzel günde oyuncularımızı yakalamışken biraz daha konuşmak istiyoruz. Kardeşlerim oyuncularının bu kadar sevilmesi, hikaye kadar genç oyuncuların da başarısı.
Ben çok mutluyum. Ekibimize faydamız varsa ne mutlu bana. Ama eminim Yazgı da aynı şeyleri düşünüyordur.
Evet, biz çok mutluyuz. Sosyal medyada bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Bitti mi cevabı?
Evet.
Layık olmaya çalışıyoruz. Enerjimizi onlara yansıtabiliyorsak, onları ekran önünde gülümsetebiliyorsak ne mutlu bize.
Evet, Astor sayesinde çok büyük bir fan kitlesi oluştu. Hepsini çok seviyoruz.
Yani mesela seni görmek için sabırsızlanıyordum. Bütün gece gözüme uyku girmedi. Ne bileyim, ne yaptın, ne ettin çok merak ettim. Sensiz uyuyamadım falan gibi şeyler söyleyebilirsin bana mesela.
Abartmasak mı Doruk?
Bilmem. Biraz abartsak mı artık sanki ya? Ha? Şöyle abarta abarta bir kucaklaşsak. Ha? Nasıl olur?
Kardeşlerimin sosyal medya takipçileri gündemi kaçırmıyor, dizideki detayları takip ediyor, oyuncular ve karakterleri hakkında neredeyse her şeyi biliyorlar. Bu hayret verici durumu oyuncularımıza sorduk.
Sadece annemin, babamın bilebileceği şeyleri bile bazen biliyorlar. Bu beni biraz <laughs> korkutuyor bazen ama ya bu kadar yakından ilgilenmeler hoşumuza gidiyor tabii.
Tabii bütün analizlerini bizim üstümüzde yaptıkları için bizle ilgili her detaya hakim oluyorlar. Bu bir yandan mutlu ediyor beni, bazen korkutuyor.
Hiç söylediğimi hatırlamadığım şeyleri falan görüyorum bazen sosyal medyada. Biraz bazen korkutucu ama genel olarak sevgi içerikli mesajlar alıyoruz. O yüzden yani seviniyoruz.
Aramız daha iyi değil mi? Yani artık bana çok kızmıyorsun.
Kızmıyorum.
İşte böyle böyle öğreneceğiz demek ki.
Neyi?
Sevgiliyken birbirini üzmemeyi, düzgün bir ilişki kurmayı.
Takipçilerin desteği ve sevgisi genç oyuncular için oldukça motive edici.
Gerçekten çok güzel ve bu kadar sevilmenin de çok desteğini arkamda hissediyorum ben, sette olsun, işte televizyonda olsun. İyi ki varlar yani, gerçekten beni çok kamçılıyor, çok hırslandırıyor bu mesajları, bu destekleri. Çok teşekkür ederim onlara.
Yaptıkları yorumları okuyoruz. Bunları okuduğumuz zaman motive oluyoruz. Yani insanların gösterdiği değeri görüyor olmak, bunun karşılığını, yani yaptığımız işin bir şekilde karşılığını alıyor olmak bizi çok mutlu ediyor açıkçası.
Yorumlar hep yapıcı şekilde, yani ben kötü bir yorum okumadım. O yüzden bu beni daha da motive ediyor. İşime olan isteğimi de arttırıyor. Tabii ki de emeğimizin karşılığını almak yani bizi çok mutlu ediyor. Sevilmek, bizi onlardan biri olarak kabul etmeleri çok güzel bir duygu. Tabii çok mutluyuz bu durumda.
Kardeşlerim ATV'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de.
Dizi ATV'de izlenir.
Dizilerle ilgili her şey Dizi TV'de.
Kardeşlerim ATV'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de. Takipte kalın.
Dizi ATV'de izlenir.
Dizilerle ilgili her şey ise Dizi TV'de. Takipte kalın.